Hoş geldiniz Cumhurbaşkanım.
Müfettiş Muavini Ömer Uçurum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar. Polis örgütünün 49. kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası etkinlikleri çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz Halkla İlişkiler, Etkili İletişim, Polisin İmaj Yönetimi ile Polis ve Medya konulu panele hepiniz hoş geldiniz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, piyano resitali, sinevizyon gösterisi, Polis Genel Müdürü Ahmet Zaim'in konuşması, Cumhurbaşkanımız Sayın Doktor Derviş Eroğlu'nun konuşmaları, afiş ve slogan yarışmasına katılan eserler ve geçmişten günümüze polis konulu resim sergisinin gezilmesi. Sayın Tepe'yi sahneye davet ediyorum.
Polis Genel Müdürlüğü tanıtım belgeseli sinevizyon gösterisi.
Kıbrıs, Doğu Akdeniz'de birçok medeniyetin gelip geçtiği, mitolojiden kültüre, yaşamın birçok rengini toprağında yaşatan bir ada. 1571 yılı ise Osmanlı İmparatorluğu'nun gücüyle, kültürüyle, örf adetiyle fethedip yerleştiği bir ada. Polisimizin tarihi ise işte bu yıldan itibaren şekillenmeye başlıyor. Osmanlı İmparatorluğu idaresine girilen 1571 yılında Kıbrıs'ta emniyet ve güvenliğin sağlanması görevi genel olarak Subaşılar Komutası'nda Yeniçeriler tarafından yürütülmekteydi. Buna ek olarak fethin ilk yıllarında halk ücretsiz olarak zaptiyelik görevi yapmaktaydı. Kıbrıs adasındaki Osmanlı döneminde emniyet ve güvenliğin sağlanması konusundaki organizasyon sürekli gelişerek 3 asır boyunca şekillenmiş, halkın huzur ve güvenliğini en iyi şekilde sağlamıştır.
1878 yılına gelindiğinde geçici olarak İngiliz idaresine giren Kıbrıs adasında polisin yüklenmiş olduğu görevler daha belirgin, yetki alanları ise daha bir sistem içerisinde vücut bulmuş olmasına rağmen söz konusu dönemde polisin kendini ilgilendirmeyen birçok alanda görev aldığı da görülmekteydi. Bunlar içerisinde yer alan en çarpıcı örneklerden biri vergi toplama görevini polisin üstlenmesiydi.
Polis Genel Müdürü Ahmet Zaim'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Başbakanım, Büyükelçim, komutanlarım, bakanlarım, kıymetli konuklar, meslektaşlarım ve basının güzide mensupları. Polis örgütünün 49. kuruluş yıl dönümünü kutlarken şu anda oldukça önemli bir akademik kadroyla halkla ilişkiler ve etkili iletişim panelinin açılışını yapmaktayız. Bundan dolayı çok mutluyum. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ben ve ekibim halkla bütünleşmeye, halka hizmet etmenin önemine hep vurgu yaptık ve bu yönde çok ilgi ve destek gördük. Polis haftası süresince yapılan tüm etkinliklerin düzenlenmesinde emeği geçenlere ve kıymetli katılımcılara sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Polis Genel Müdürlüğü olarak bizler mesaimizi vatandaşlarımızın huzuru ve ülkemizin iç güvenliği için 24 saatin her bir saniyesini en verimli şekilde üretebilmek heyecanı ile yaşamaktayız. Bizler çalışmalarımızı yalnız bugüne göre değil, geleceğe ve geleceği de düşünerek, tasarlayarak projelendirmekteyiz.
Konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Doktor Derviş Eroğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli konuklar, sevgili polis kardeşlerim, polisimizin kuruluşunun 49. yıl döneminde sizlerle birlikte olmaktan ben de onur duymaktayım. Ve tabii ki böyle bir günde bütün polis camiasını da kutluyorum ve daha nice yıllara diyorum. Polis örgütümüz halkımızın bağrından çıkan en temel ve en önemli kurumlarımızdan birisidir.
Polis örgütümüz halkımızın bağrından çıkan bir kuruluş olduğuna göre halkla ilişkiler ve iletişim konusunda da bugün bir panel düzenlenmiş olduğu duymaktan memnun olduğumu ifade ederken elbette polislerimizin halkla iletişimi ve halkla temaslarının ne kadar önemli olduğu kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Bu örgüt içinde yer alıp halkımıza güvenliği için hizmet veren herkese teşekkür eder. Aramızda olmayanları rahmetle ve şükranla anarım. Hep ifade ettiğim üzere Kıbrıs Türk Polisi 1964 yılından bu yana büyük hizmetler vermiştir. Polisimizin 20 Temmuz 1974 Mutlu Barış Harekatı sırasında üstlendiği görevleri başarıyla yerine getirmesi tarihimize layık olduğu şekilde yazılmıştır. 1955 ve 1974 yılları arasında 40'a yakın polisimiz şehit olmuştur. Bu rakamlar yapılan vatan hizmetinin hangi özverilerle bugünlere geldiğimizin açık kanıtıdır. Kıbrıs Türk halkı polisiyle iç içedir. Dün veya bugün ailesinde polis olmayan neredeyse ülkemizde yok gibidir. Benim de ailemde polis vardı ve kendimi hep polislere çok yakın olarak gördüm. Ayrıca devlet hizmetinde çalışan bir doktor olarak da polislerle çok yakın ilişkim olduğunu herhalde söylemeye gerek yoktur. Onları çok iyi anladığımı da ifade etmek istiyorum. Elimden geldiğince görev yaptığım tüm makamlarda polisimizin hakkını, hukukunu geliştirmeye, kafası rahat görev yapmasını sağlamaya çalıştım. Polisin kafası rahat olmalı ki görevini en üst seviyede yapabilsin. Değerli kardeşlerim, ülkeler, halklar, insanlar için en önemli şey sağlık, ardından da can ve mal güvenliğidir. Toplumların, bireylerin güvenliği en başta polise bağlıdır. Adalet, toplumların huzuru, kaynaşması, ileri gitmesi için en gerekli mekanizmadır ama adaletin başarıyla görevini yapmasının başlıca etkenlerinden biri de polisin sağlıklı, düzgün çalışması ve istenen çalışmaları ortaya koymasıdır. Dünyanın ve ülkelerin gelecekte en fazla ihtiyaç duyacağı hizmetler sıralanırken güvenlik hizmetleri en üst sıralara konmaktadır. Öyle olmasını istemeyiz ama artan dünya ve ülke nüfusları ile birlikte suçların artmakta olduğu, suç şekillerinin farklılıklar gösterdiği bir gerçektir. Dolayısıyla can ve mal güvenliğimiz için polisimizin görevi için her bakımdan gelişmesine büyük önem vermekteyiz. Memnuniyetle izliyorum ki Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımızın çok değerli katkılarıyla çok güzel çalışmalar yapılıyor. İnşallah bunlar hep devam eder ve gerek bugünlerimiz gerekse yarınlarımız hep güvende olur.
Teknik gelişmeye, çağın gelişmelerinden azami olarak yararlanmaya gereken ağırlığı veriyorsunuz, vermeye de devam ediniz. Geçen yılki konuşmamda da ayrı bir pencere açmıştım. Bu yılda trafik kazalarına ayrı olarak değinmek istiyorum. Değerli polis kardeşlerim, bu konuyla ilgili hiçbir yasa dışılığa izin vermeyiniz. Denetimlerinizi artırınız, yapmanız gereken ne varsa yapınız. Son bir aydır trafik kazalarına kurban giden gençlerimiz hepimizi büyük üzüntüye boğmuştur. Alkollü, süratli araç kullanmayı devam edenleri saptamak da herhalde çok zor değildir. Yapınız ve onları trafikten uzaklaştırarak hem kendilerinin hem de başkalarının canını böylelikle kurtarınız. Evet, sözlerime son verirken panelinizin başarılı geçmesini, değerli akademisyenlerin de katılacağı bu panelde halkla ilişkiler ve iletişim konusunda polis örgütümüzün büyük yararlar sağlamasını diliyorum. Bu arada genç Tepe piyanist kızımıza güzel piyano resitali için teşekkür ediyorum. Kendisini ilkokula başladığı günden beri tanıyorum. Gözümüzün önünde bugün büyüdüğünü fark ettim ve piyano çalışının da çok güzelleştiğini, artık her şeyi ezberlemiş, ona göre güzel bir piyano resitali verecek durumda olduğunu gördüm. Ayrıca ülke dışında da eğitim için hazırlıklar içerisinde olduğunu biliyorum. Hem kendisine hem annesine kolaylıklar diliyorum. Biliyorsunuz dedesi Trafik Şube Müdürlüğü'nden emekli olmuş bir polis arkadaşımızdır. Dolayısıyla bir polis ailesinden piyanist bir kızımız çıktığında bu arada müjdeleri bize saygılar sunarım. Sağ olun.
Serginin gezilmesi ve izaz ikramı teşriflerinizi arz ederim.